İnsanlara enerji vermekten kendi enerjim kalmadı ya.
Sen kimseye bir şey vermiyorsun ki kardeşim. Ben buraya geldiğimden beri hep aynı şey. Kararsızım, tutarsızım, işte yoruldum. Bari sal kızları da biz yürüyelim.
Ben var ya bak biz ilk birinci bölüm Olkan ilk geldiğimiz gün ilk Berke girdi sonra ben girdim. Bayağıdır da hep birlikteyiz, dışarı falan çıkıyoruz.
Bu evde en fazla zaman geçiren dakika olarak bile olsun Oğuz da benim. İlk bu eve ben adım attım, sonra Oğuz attı. İlk
birlikte falan kaldık.
Artık bir adım da şu kıza at da.
Ben de çözemedim hala. O yüzden.
Neyi?
Seni.
Hoş geldin.
Çözemedin mi?
Esin ne haber?
Ne yaptığını bilmiyorum. Ne yaptığını anlayamıyorum bazen.
Niye gerginsin? Geçmiş olsun, bir şey mi oldu?
Gerginim.
Esin senin gerginliği de belli olmuyor ki, çok yani halsiz ve
belli edersem ama kötü olur. Hiç belli etmeyeyim.
Anladım.
Bence kalayım böyle.
Neyin var?
Daha iyi olur.
Neyin var? Niye gerginsin? Ne oldu?
Allah. Her yerden bir yorum geliyor. Tam yorum yapabilirsiniz de çok fazla yorum yapmanızı da istemiyorum zaten.
Tamam yorum yapmıyoruz ya.
Nasıl yani
Ne yorumu tam olarak?
Sonra konuşuruz.
Biz de Merkolar evine.
Gideyim bari.
Git bağır bakalım.
Ya benim kahvemi ya içmişler ya ben fark etmeden çok içmişim, bu kadar kalmış.
Sıcak mı bu peki?
Soğuk soğuk.
Allah Allah.
Soğuk soğuk. <laughs> Çivi çivi söken. Hastalığına iyi gelir.
Herkes bir yorum yapıyor derken?
Yok çok sessiz, yok şöyle, yok böyle.
Kim dedi ya çok sessiz diye?
Ruhum emildi falan mı sen mi dedin?
Kimin?
Hayır, ben ruhumu çektiniz dedim güne. Ben orada kim Ya olsa öyle diyorum yani.
hoş geldin.
Yorum
böyle konuşuyorsun. Ben de böyle gidiyorum ondan sonra. O yüzden böyle bir enerji gelsin diye söyledim.
Buse, orada tahta kaşık var mı?
Çok Kendine,
Var aşkım.
Verir misin bana?
Sana sessiz demedim orada yani. Genel ikinize
Yok ben genel olarak dedim, sen demedim yani illa.
Olabilir ama insanlar bu evde yorum yapabilir ki, niye takılır?
Tabii canım, burası tam aslında.
Bize ne yorumlar yaptılar.
Muhabbet ne? Herkes Sessiz
Esin gerilmiş.
ama.
<laughs>
Bak gördün mü?
Normal.
Sesini yükseltmeden konuş.
Ona
Olur mu?
Bu kız seni döver dayı.
Kim sesini yükseltti ya?
Olabilir.
Genel olarak ses tonunu biraz alçaltarak konuşsun, ben sevmiyorum çok
Olkan bağırdı ya şimdi.
Ama senin kadar sessiz konuşursak birbirimizi duyamayız.
fazla. Sen beni çok fazla duymana gerek yok. Ben duymak istediğin zaman sesli konuşurum zaten.
Duydum.
Çok fazla şey yapmayalım.
Çok gergin.
Oğlum ne oluyor?
Ne olay sana?
Olkan kızlarla konuşma
tarzı çok farklı.
Tarzı değil de
gerçekten çok farklı, anlayamıyorum yani ben onu
Taktiksel bir hata mı yapıyor Olkan yoksa
Esin, hoşlandığın çocuğun yanında bana neden bağırıyorsun?
Hoşlandığım çocuk Berke mi?
Değil mi?
Hoşlanıyorum veya hoşlanmıyorum. Sana ne Allah.
Neden bağırıyorsun? Arkadaşım o benim. Ayıp olmuyor mu?
Arkadaşı, o seni arkadaş olarak görüyor mu? Bir sor bakalım.
Soralım. Beni arkadaş olarak görüyor musun Berke?
Hiçbir şey olarak görmüyor seni. Emin olabilirsin.
Dedi. Görüyorum dedi. Sırtını çektim ve gittim.
Sen kız ya.
Duydun mu bilmiyorum.
Nerede tahta şey?
Görüyorum dedi.
Kaptırdın.
Aa, kaptırdın.
Kaptırdın.
Bakın mutluluğa
Kaptırdın. Koş bas bas.
Neredeler?
Git bas. Öbür evdeler.
Bu arada arkadaş olarak görüyormuş Esin.
İyi görüyorsa güzel.
De ki dün de benimle mesajlaşıyordun, bugün hayırdır de. Sen Berk ne yapıyormuş ya?
Hı?
Berk ne yapıyormuş?
Bana mı sordun? İyi, konuşuyoruz. Sabah görüntülü konuştuk yine. Öyle kahveler yolluyor bana. İşte buraya tatlı yollamış.
Berk'e bak sen.
Ama her gün böyle uzun uzun konuşuyoruz. Bayağı birlikte gibiyiz yani.
Allah Allah.
Esin bana gülücük atma, etkileniyorum. Yapma yani. Yanında bir de
Benden etkilenme.
Uyuyana kadar falan görüntülü
hoşlandığın çocuk var,
Benden
konuşuyoruz.
yapma yani, anladın mı?
etkilenme.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Bak yemin ederim ama ispatlayamam. Benden %100 hoşlanıyorsun. Bak %100. Her saniye bana bakıyorsun bak, her saniye. Bakıp bakıp bir de gülücük atıyorsun. Çocuğun yanına geçmişsin, çocuktan hoşlandığını söylüyorsun. Bak %100 eminim bundan.
Cidden sen şizofren bir insansın.
Burada olmasaydık bunu söylerdim bak.
Senin gerçekten sen tedavi ol.
Burada, hayır abi, burada kameraların önünde olmasaydık.
Bak gerçekten tedavi ol yani.
Olacak çocuk burada biliyor musun?
Ben sana şu an molada arayacağım.
Bak net söyleyeyim mi Esin? Bak burada kameraların önünde olduğumuz için, kameraların önünde olduğumuz için söylemiyorsun.
Sana randevu alacağım. Git tedavi ol. Gerçekten tedavi. Ama ağır bir tedavi al.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Çünkü senin gerçekten ağır bir tedaviye ihtiyacın var.
O zaman geldiğinden beri niye bana bakıyorsun?
Kes!
Geldiğinden beri niye bana bakıyorsun?
Konuşma.
Tamam, sakin ol.
Allah Allah.
O ses senden mi çıktı lan? O neydi be?
Sakin ol, tamam.
Geldiğinden beri bana niye bakıyorsun o zaman?
Konuşma ya.
Ben öyle düşünürüm.
Konuşma.
İstediğim gibi konuşurum, sana mı soracağım ya?
Evet bana soracaksın. Benimle konuşurken bana soracaksın.
O zaman geldiğimden beri bana bakma abi. Ben bak Berk'e bakıyorum, sen bana bakıyorsun. Ben Berk'e bakıyorum, sen bana bakıyorsun.
Allah Allah. Göz benim, istediğime bakarım.
Ay yok, yan yana da
Sana mı
Öyle bakarsan
oturmayacağım bununla
soracağım ya?
ben de bunu söylerim.
ha. Her yere çeker bu konuyu.
Allah Allah.
Bana öyle bakarsan ben de bunu söylerim yani.
Yemin ediyorum yan yana bile oturmayacaksın.
Konuşma.
Çok tehlikeli.
İstediğimi yaparım, sana sormayacağım ya.
<laughs> Çok tehlikeli bir tuhaf bir
Geldiğinden beri gözüm bende, böyle bana
Gerçekten
adam.
bakıyorsun.
şizofren bir çocuk ya.
Gerçekten katılıyorum sana.
Abi doğruları konuşunca sinirlenme ya.
Sen doğruları konuşmuyorsun. Boş konuşuyorsun.
O zaman bana bakıp gülme kardeşim. Bana bakıp bakıp niye gülüyorsun?
Normal değil.
Yalnız nasıl çığırdın lan?
Geldiğin andan beri bana bakıyorsun ya.
Onu anlıyorum. Daraldı çünkü artık yani.
Daralıyorum ya. Daha çok üstüme gelirse daha kötü yapacağım. Onun haberi yok ama.
Ben bir şey yapmıyorum.
Gizem gibi falan yapmama. Seni... Bak beni sinirlendirme bak burada.
Ben bir şey yapmıyorum.
Yemin ederim bak.
Ben olanı söylüyorum. Bir şey yapmıyorum ben.
Boğarım seni. Yapma
Kız
Bakma o zaman.
bak.
rahatsız oluyorum
Tamam bakma bana.
Elimde kalırsın,
diyorsun.
Tamam bakma
yapma.
Reis sakin reis.
bana, bakma. Ben de konuşmayayım. Bakma bana.
Reis
Bakma bana.
Allah Allah.
sakin.
İçimdeki kini çıkaracak illa ya.
Reis sakin.
Burada sakin kalıyorum, kalıyorum, kalıyorum diye beni böyle sessiz falan sanmayın ha.
Sakin ol Wonder Woman. Sakin ol Wonder Woman.
Sakın yani.
Sakin ol. Sakin ol. Ben bana bakma o zaman.
Reis çok gergin.
Ben de konuşmayayım, anladın mı?
Konuşma be. Allah Allah.
Düzgün konuş. Bak ben terbiyeli konuşuyorum.
Ben de terbiyeli konuşuyorum. Sana hiçbir şey söylemedim ki terbiyesiz bir şekilde.
Tamam yine bana bakıyorsun bak, bakma bana.
Söyledim mi?
Önüne dön.
Ağzımdan bir şey çıktı mı?
Önüne dön. Boynun kopacak.
Psikolojini bozma, boş ver.
<laughs> Boynu kopacak bir oldu.
Hiç yorma ağzında.
Annem ben burada oturuyorum.
Aynen annesi.
Geldiğinden beri bak böyle.
Annesinin gülü.
İnsanlar bazen cringe bulduğu şeylere de bakarlar bu arada.
Geldiğinden beri bana bakıyor.
Bakmadan konuşacağım artık.
Ya kardeşim bu çocuğa bak.
Bak bir bakış vardır, güzel bakış, bir de böyle vardır. Anladın mı? Ben böyle bakıyorum yani sana.
Kameraların önündeyiz diye ben neler söylerim de. Neyse.
Ama bakışlarımı artık dikkat etmek zorundayım.
Neyse ben canlı yayın açarım, beni oradan izlemeye devam edersin.
Aynen canım, sen aç. Hatta bildirimlerimi de açacağım şimdi.
Bütün pandemi boyunca izlediğin gibi.
Açar açmaz bana gelir mesajın.
Şey demiştin ya, ben sen evin içine girerken seni gördüm, söylemedim bilerek.
Saniyesinde girerim. Aynen tanıdım dedim bu kim?
Evet evet. Öyle demiyordun.
Aynen dedim bu kim?
Ben hakaret etmeyeceğim.
Nereden geldi bu dedim bizim eve.
Ben senin gibi hakaret etmeyeceğim.
Aynen öyle bak böyle söyledim tam olarak gerçekten.
Ben senin gibi hakaret etmeyeceğim. Ben o seviyelere inemem. Hakaret etmiyorum.
Artık gerçekten sinirleniyorum ya.
İşte sen o bütün pandemi boyunca izledin. İzledin. Aferin sana.
Gerçekten normal değil bu çocuk ya.
İzledin. Bak kabul et.
Aynen. Kabul ediyorum canım, kabul ediyorum. Ben sana aşığım.
İzliyorum aşkım.
Senin geleceğini duydum o yüzden katıldım hatta bu programa da.
Evet, bana aşıksın oğlum.
Zaten ses çıkmıyor.
Aynen. Berke'ye gelmem de yalandı zaten kesinlikle.
Aşıksın. Aşıksın. Bilmiyorum. Berk sana daha çekici geliyor diye değil de bence başka sebepleri var. O yüzden Berk'e gittin.
Evet kesinlikle ya. Berke'yi de beğenmiyorum zaten. Yalan söylüyorum.
Hayır, belki ben de beğeniyorum. Orası ayrı da.
Sebebi ne? Sebebi ne?
Sen de ince ince oradan konuşma babacığım yani. Gel burada konuş.
Sebebi ne sebebi?
Merak ettik.
Merak ettik ya.
Bilmiyorum ya. Herkes Berk göz önünde diye Berk'i istiyor abi. Yakışıklı çocuk olabilir.
Ya Berk göz önünde falan değil ya.
Berke.
Berke
Öyle bir şey yok.
Berk değil.
pardon Berke. Berk değil.
Berke.
Pardon Gizem.
Çünkü Berk diye biri de var yani şimdi karıştırma.
Evet, Berk.
Berke'de bir de şöyle bir durum var. Damla da ilk geldiğinde aynı söyledi. Acaba benden prim mi? Berke'nin bu arada kimseden prim kasma gibi bir derdi yok. Adam 120-130 bölümdür burada. O yüzden ona yaklaşan kızların biraz daha ön planda olmak istediğini düşünüyorum.
Sen de erkekleri bir savunuyor.
Ne yapıyorsun şu an, Berke'nin üstünden bir şey yapıyorsun?
Kızları da böyle
Sen merak etme, sen Berke'nin üstünden hiçbir şey yapamazsın.
He? Berke'nin üstünden mi yapıyorsun?
hareketler yapıyor ya.
Çocuk sana bakmıyor bile.
İnan bana böyle erkeklikle alakalı hiçbir şey yok bu adamın var
Merak etme sen.
Bakmasa şu an onun yanında oturamazdım.
ya.
Belli belli ruhsar gibi yanındasın hani ölen ama dirilemeyen.
<laughs> Hiçbir tane bile bırakmamış aşkı.
Tamam.
Ay çok sokak ağzı artık yeter bence.
Sen öyle istiyorsan öyle.
Neyse annem ben susuyorum.
Kasma.
Bence de biraz sus artık, yeter.
O değil de hala seni nasıl çığırdığını düşünüyorum biliyor musun?
Dakikada başı
O ses senden nasıl çıktı Esin?
Söyleyemedikleri o kadar şey var ki. Hangi kamera?
Ya sessiz kalıyorum ya, böyle sessiz falan sanıyor galiba.
Söyleyemedikleri o kadar şey var ki.
Öyle bir şey yok.
Bak anlatamıyorlar kameraların önünde. Geldiğinden beri bana bakıyor biliyor musun?
Öyle bir şey yok yani.
Geldiğinden beri bana bakıyor. Sorsan Berke'den hoşlanıyor. Berke'den de sırf burada daha eski olduğu için onun yanında göz önünde olmak için. Şimdi bu evde Berke daha eski. Daha çok göz önüne çıkmak için Berke'ye yaklaşıyor. Damla da Esin de. %100 de eminim.
Erzincan.
Ha, bu arada Berke çok yakışıklı çocuk. Onda bir şey yok. Çok yakışıklı çocuk. Allah var. Benim de kardeşimdir bu arada.
Eyvallah dayıcım, sağ olasın. Bir mukabele. Su döküyor.
Evdeki bütün kızları delirtti, yemin ediyorum delirtti.
Esin su döküyor, su döküyor.
Ha sen normaldin yani.
Su var mı burada? Bir yüzüne su atacağım senin şimdi.
Ben yüzüne su dökmedim. Öyle bir şey yapmadım.
Yok ben atacağım senin yüzüne şimdi su.
Yalan konuşuyor, hayır. Öyle bir şey yaptın
Bunu
Tövbe
mı Mert?
alabilirsin.
yarabbim ya.
Su dökecek dedim.
Su dökeceğim.
Gizem'e bak. Yuh Gizem.
Ben karışmıyorum.
Bıktı çünkü senden, o yüzden karışmıyor kız. Sıkıldı artık senden.
Yok dayak yiyecek o yüzden.
Yo gayet de biz az önce arkadaş olduk.
Ya benim tarafımdan ya Berk tarafından.
Gizem'in adına niye konuşuyorsun ki sen?
Ya da abim tarafından.
Konuşurum.
Biz Gizem'le arkadaşız.
Konuşurum. Gizem'in adına da konuşurum. Onun adına da konuşurum.
Ben ondan özür diledim.
Allah Allah ya.
<laughs> Gayet de arkadaşız yani.
Kimse senin arkadaşın değil be burada.
Ben bence Gizem'in iyi bir insan olduğunu düşünüyorum. Allah razı olsun, bugün de geldi. Erkek arkadaşı kahvaltı göndermiş, paylaştı benimle.
Zıkkım ye.
Artık benim kardeşimdir.
Seninle paylaşmadım yalnız. Herkesle paylaştım yani.
Herkesle paylaştı, beni de davet etti. Allah ondan da sevgisinden de
Aynen.
Yani çünkü bu bir
Sana
razı olsun.
nimet.
özel o.
Herkesin canı çeker. Herkes gelsin yesin.
Çok çok teşekkür ederim.
Bu yani.
Bunu yapmaya da bilirdin ama.
Ben alçak gönüllü ve daha iyimser düşünen bir insanım.
Ama buna beni sen davet ettiğin için artık
Koparsana şunu.
Yok mu ya şu?
kardeşimsin. Teşekkür ederim.
Onu nasıl kopardın ben?
Kardeşe ihtiyacım.
Olkan'a bak, 10 saniyede bir görüş bakış açısı değişiyor.
Evet.
Kimin?
Duygu durum bozukluğu.
Volkan'ın mı?
Olkan'ın ya. Davet ettin ya kardeşimsin diyor. Birazdan diyecek ki o çok güzelsin.
Yok, ben onu uyardım.
Az bak diyecek falan.
Yok, bakmıyorum zaten farkındaysanız konuşurken. <laughs> Korku.
Aynen, kız göz teması da kurmak istemiyor.
Bakmıyorum. Temas kurmuyorum.
Sevilmeyen çocuk olduk. Olsun.
Volkan sevilmeyen çocuk oldun harbiden.
Kimsenin beni sevmesine ihtiyacım yok. Ben herkese saygı gösteriyorum.
Neyle geldin Gizem?
Kendi aracımla.
Taksi.
Niye güldün öyle dil altı?
Oğlum sana ne ya? Onunla aramızda iletişim.
Yok, aynı servisteyiz de servise binmedim o yüzden.
Evet.
Merak ettiğimden ona sana ne buna sana ne nasıl yani öğreneceğiz?
Ama aramızda olan bir şey sana neyi anlatalım?
Abi ben anlamadım, bu evde merak etmek de mi suç ya? <laughs> Abi sen nasıl bir insansın?
Hayır, aramızda bir şey var belki. Bir şey biliyoruz.
Sadece sordum yani, niye güldün?
Allah.
Bunu sordum. Niye tepki gösteriyorsun ki kızım?
Tamam da bak aramızda diyorum bak ama bak açık ama
Bana diyorsun ya Olkan'ın sorunları var.
Aramızda espri var. Kadınız yani biz.
Tamam ondan değil.
Kadın kadın böyle bir şeyler konuşuyoruz.
Vallahi Gizem sadece neden güldüğünü merak ettim. Hani başka bir şey mi var gibi.
bak açıklıyorum.
Soramaz mıyım?
Allah'ım ya Rabbim, açıklıyoruz ama.
Tamam soramaz mıyım? Bağırdın ama.
Bak sorabilirsin. Bağırmıyorum gerçekten. Bak şu an bağırmıyorum.
Niye gülüyorsun şimdi? Komik değil mi?
Sana aşık çünkü o yüzden gülüyor.
Aynen komiksin. Gerçekten komiksin ya.
Gizem.
<laughs> Esin.
Gizem sen de benimle uğraşma ya.
Kalkalım ya. Ben sana uğraşmıyorum. Yemin ederim uğraşmıyorum.
Hayır uğraşıyorsun, fark ediyorum.
Lütfen. Asla. Ha, bak lütfen. İletişimi keselim dediğim an keserim yoksa kavga ederim.
Yok kavga etmem ben seninle.
Gerek yok o yüzden.
Ben sana daha etmem.
İletişimi şu an keselim. Şu an. Tam sadece.
Bu ne ya? Oyunun içinde miyiz?
Ay evet, ben gerçekten çok sinirleniyorum. <laughs> Çok sinirleniyorum.
Sinirlenme. <laughs>
Bak gel, benim artık tahammül seviyem
O
Ama bak
sağ sol vuruyorlar
kalmadı.
şöyle bir şey var. Az önce aynı şeyi ben başka birine senin için yapsaydım, bardağı
çocuğa. Kıskaca aldılar çocuğu.
Ya her şey yok, ben hiç kimseye kızmam.
uzatsaydım al bunu dök diye sen kızardın. Kızmaz mıydın?
Kimsenin bana yaptığı hakaret, o bu hiçbir şey umurumda değil. Ben kendi halimdeyim, buradayım. Lütfen.
Tamam.
<laughs> Lütfen rica ediyorum.
<laughs> Tamam, çok güzel bu arada sıyrıldı.
Rica ediyorum yani.
Tamam. Tamam.
Gel çıkalım diyorum işte. Daraldım. Kavga çıkacak boş yere.
Hala bana bakıyor ya. Abi hala. Abi sonra ben değil ki.
Gerçekten.
Abi hala bakıyorsun ya.
Gerçekten git ağır bir tedavi al.
Vallahi ben olsam.
Hala bakıyorsun.
Çünkü
Mert bir tane yastık atsana Mert'e.
Şu kameralar olmasa.
beynine bir baktır, açtır bir baktır.
Şu kameralar olmasa neler yaparsın Allah bilir.
Açtır bir baktır o beynine çünkü gerçekten olmadığını düşünüyorum artık onun da.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Kız geldi kanka. Yanına oturduğundan beri bana bak.
Baktırabileceğim bir beyninde var mı bilmiyorum.
İyi misin?
Baba aşk maşk değil bu, başka bir şey ya. Takıntı var herhalde.
Gerizekalı.
Bana diyor ya beynini açtı tedavi ettir. Sen kendi beynini tedavi ettir. Bu... Senden hoşlanmıyor mu Berke bu? Seninle ilgilenmesi lazım değil mi?
Bilmem öyle mi?
Geldiğinden beri bana bakıyor, bakmasın.
Kameralar çekmiyor mu? İnsanlar izleyecek değil mi kanka? Ben yalancıysam kameralar çekiyor.
Gıcıklığını kırmızı odaya çağırsana.
Kimi?
Esin'i. Allah aşkına. Çağır çağır, gözünü seveyim. Hadi hadi.
Ağır kavga ederim.
Yok yok, bir çağır.
Kanka git git çağır.
Ağır kavga ederim.
Allah aşkına ya.
Bana bu hakaretleri real hayatımda
Olkan.
Çağır.
yapamaz.
Vallahi kanka çağır.
Yok yok, bir çağır ya.
Kırmızı odaya çağır.
Bir gülelim şurada hadi.
Samimi söylüyorum. Ekranı da versinler biz de izleyelim bak.
Bilerek yaptım ha.
Eğlence olacak bu.
Bilerek yaptım. Hani.